Bakar mısınız arkadaşlar? Elif Sinem'in Barbie evi var. Görüyor musunuz? Barbie evi bomboş. Buradan taşınmışlar. Değil mi Elif? Elif Sinem sehpaları ters çevirmiş arkadaşlar. Buraya ev yapmış. Anneciğim, direkt sana soruyorum.
Ne?
Neden Barbie evin varken buradaki sehpalara ev yaptın?
Söylemek istemiyorum.
Neden?
Sığmıyor Barbie.
Ha, o Barbie sığmıyor diye mi sehpaları ev şekline çevirdin?
Evet. Eli kaldı.
Elif Sinemciğim. Bak şunlar sığmaz mı anneciğim bunun içine? Bunlar bunun içine sığıyor.
Bunun annesi nerede?
Bak gördün mü? Sığıyor ya.
Anne, annesi nerede?
Gördün mü? Şu da onun annesi olsun işte.
Hayır, küçük anne olmaz. Büyük anne olur.
Niye sen büyüyünce biz anne kız olmayacak mıyız? Aynı boy olacağız.
Yok, olmuyor.
Nasıl ya? Sen böyle küçücük mü kalacaksın hep?
Yok, ben büyüyeceğim.
Tamam o zaman anne kız ol.
Sen küçüleceksin. Çünkü yaşlı olmayacağım mı?
Yaşlılar küçülmüyor ki anneciğim, aynı duruyorlar. Ha senin boyun biraz fazla uzarsa ben kısa kalırım. O zaman bu anne oluyor, bu kız oluyor, öyle mi? <laughs> Elif Sinem. Bakalım arkadaşlar, Elif Sinem'le birlikte biz de oynayalım. Neler varmış, neler varmış. Bakar mısınız, buraya dizmiş ya. Burayı yatak odası yapmış. Annesi gibi geniş oda seviyor Elif Sinem. Bak burayı mutfak ve tuvalet yapmış.
Annesi burada yatıyor.
Burada boş. Burası da perili ev olsun mu Elif Sinem?
Hayır, buraya çocuk.
Burası perili ev olsun.
Hayır, burası kreş.
Kreş mi? Çok güzel kreş olur burası.
Ama sonra kreş kreş yapalım hadi.
Anneciğim o ne alaka şimdi? Gemiyi niye oraya koydun? Şimdi çaydanlık ne alaka, tava ne alaka? Sen burada mutfağı bu olmaz ki, deneyelim. Olmadı bak, kocaman oldu.
Ama bunların eşyaları var da getirmedim.
Bak şu olur. Şu şuraya olur arkadaşlar. Bak dizelim gel. Bu buraya olur. Bu sandalyeler olur mu buraya?
Olur.
Çok büyük olmadı mı Elif?
Olur.
Şöyle teras yapsak. Ya da şöyle yemek masası yapsak. Masa var mı masa? Arkadaşlar bakalım bakalım. Burada küçük sandalyeler var. Bunlar buraya olmadı. Al. Bunlar sana. Şu üstte yap. E çamaşır makinesini niye oraya koymadın?
Al şunu. Al şu senin. Al benim var. Al şu senin.
E bu benim olsun o zaman.
Al bu senin.
Bu da çamaşır makinem.
Al.
Bakayım. Bu da benim. Tamam. Bunu da bu terasa koyalım.
Ee, al.
Elif Sinem bunlar ne?
Al şu da senin olsun. Al şu da senin olsun.
Neler varmış içinde bakalım arkadaşlar. Teşekkür ederim Elif. Şu ikisi çok güzel oldu buraya. Balkonda oturmak için. Elif Sinem. Bakalım burada neler varmış. Burası bayağı karışık. Tencere, tava. Bu ne? Mutfak var burada bir tane daha.
Evet, koy onu oraya. Kreş yapacaksın sen orayı.
Nereye koyacağım ben bunu? Şura mı mutfak olacak? İyi, burası mutfak olsun o zaman. Bakalım burada mutfak eşyası neler varmış arkadaşlar. Bakalım. Aa, bir tane mor bir kanepe buldum. Bunu da buraya koyalım.
Bakalım başka ne varmış Elif? Bir tane daha sandalye buldum ben.
Al babul. Al babul. Aa, o benim olsun mu?
E, bu senin olsun.
Aa, bu kreşe tam uygun olur.
Kreşe uygun olur.
Al.
Aa, valiz de güzelmiş. Neyse.
Al tuvalet tuvalet tuvalet.
Tuvaletin kapağı yok.
Yok işte.
Bir tane daha tuvalet var burada.
Tuvalet yeri buralı.
Evet, birden fazla çocuk olacağı için iki tane klozet koyalım. Şu da şuraya şöyle süslü bir masa. Güzel oldu Elif.
Kreş orası değil mi?
Hı hı, bakalım.
Ha, şömine şömine orası soğuk olur.
Şömine, şömine, şömine varmış, şömine. Arkadaşlar şömineyi de şuraya koyalım şöyle köşe başına.
Al halı olsun bu da.
Kız o halı olur mu, o tabak? Bakalım burada mutfak eşyaları var arkadaşlar. Tencereler, tavalar, çaydanlıklar, böyle merdane varmış.
Anne oyuncak.
Küçük böyle oyuncak mutfak varmış. Oyuncak mutfağı da buraya koyalım.
Dur anne bir şey getireceğim sana.
Başka neler varmış bakalım. Burada yumurta var. Başka ne var? Masa var. Yemek masası. Al mutfağa yemek masasını da koyalım.
Anne bunun içinde neler var?
Onun içinde küçük eşyalar var değil mi Elif?
Evet.
Bakalım neler varmış içinde. Elif Sinem dökme hepsini.
Toplardım.
Aa bak şey var burada. Ekmek makinesi.
Al senin olsun.
Ben bunu mutfağıma koyabilir miyim?
Koy.
Ben bunu mutfağıma koydum ha.
Bilgisayar yasak, biz bu odada olacak.
Bilgisayarı. Çalışma masan yok mu Elif?
Ya benim yok ki. Ha, var var var.
Mm-mm.
Sandalye gerekiyor.
Arkadaşlar şuna bakın. Küçük havuçlar, yumurtalar.
Sandalye verir mi?
Minnacık minnacık.
Sandalye verelim.
Sandalye mi vereyim? Sandalye yok da masam var, olur mu? Bak bilgisayar koyman için.
Ay,
Ha, sende de var mı?
benim var.
Ben de bunu buraya koyarım.
Sandalye şurada var. Sana.
Neredeymiş Elif?
Ben aldım ha sandalye.
Aldın mı? Tamam. İyi, sen oynamaya devam et bakalım.
Sığacak yer yok ki buraya.
Bu evi de ben dizdim. Böyle güzel oldu bu.
Orası kreş.
Tamam tamam kreş, pardon.
Çocuklar kreş.
Pardon kreş.
Çocuklar kreşe götürüyor.
Tamam tamam pardon kreş.
Sen bunları da yerleştirin artık.
Tamam bunları da yerleştiririm ben. Sen bu kata. Sen bu kata. Sen de böyle tuvalet katına geç. Oldu mu Elif? Yalnız bu yatıyor. Bunu da böyle. Ah oldu mu? Güzel oldu. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kal.